Temsilciler Meclisi'nden zaferle dönen kripto para borsası C E O'ları bu sefer senatörlere takıldı. Senato dün düzenlediği stablecoin'leri düzenleme hakkındaki oturumunda inanılmaz kelimeler ortaya döküldü. Elon Musk dün durdu durdu tweet attı. Herhalde Shiba'nın Doge'ye geçmesine pek bir alınan Elon Musk bundan böyle Tesla'nın Doge ve diğer ürünlerin de Doge ile satışın yapılabileceği tweetiyle kripto para piyasasında hareketlilik yarattı. Ve merakla beklenen yılın en önemli F O M C toplantısı bugün sona eriyor. Neler bekleniyor? Piyasayı nasıl etkileyebilir? Faiz artırımı ne zaman gelecek? Hepsi birazdan Huobi Zone'da. Herkese merhabalar. Tarihlerimiz on beş Aralık günlerden çarşamba. Yine güzel bir günle karşınızdayız. Dün piyasa biraz, e, moral buldu. Neden? Elon Musk'ın tweetlerinden. Aslında Elon Musk sadece Doge'yi kastetse de belki de bu düşüşün son bir aydır, mesela dün sizlerle, e, zirveler olan uzaklıkları ve gün sayısını konuşmuştuk. otuz üç günden bu yana zirve göremedik. Hatta görememizle birlikte sürekli düşüşle birlikte kırk sekiz binlere, kırk beş binlere Bitcoin'de gördük. Bu nedenle piyasaya biraz moral geldi. Acaba artık tabanını burada mı yapmaya başladık diye düşünceler başladı. Şimdi öyleyse bugün biraz yoğun, biraz da kalabalık bir bülten hazırladık sizlere. Dolu dolu bir bültenle yine sizin karşınızdayız. Öyleyse ben çok fazla lafı uzatmayayım. Hemen öncelikle makroya pas atayım. Çünkü bugün makroya da F O M C var ve bununla birlikte kripto para piyasasının gelişmelerine geçelim. Evet, küresel ekonomi için en önemli F E D toplantısı öncesi endeksler bekle göründe devam ediyor. Aslında sabah Çin'den gelen veriler vardı fakat Omikron ve F E D endişeleri halen daha endeksler ve risk iştahı üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Dün Dow'da sıfır nokta otuz, S and P'de sıfır nokta yetmiş beş, Nasdaq'ta ise yüzde biri aşan kayıplar vardı. Şöyle bir baktığımızda tek, e, olumlu kapatan bir Bovespa'yı görüyoruz. Onun dışında bir de İspanyol endeksini görüyoruz. Bu sabah Çin piyasasında da veriler eşliğinde negatif seyir devam ediyor. O zaman şu verilere bir öncelikle bakalım, ardından vadelilere geçelim. Çin tarafında sabah sabit varlık yatırımları, mesela emlak gibi veyahut da sanayi üretim verileri aslında, e, burada biraz beklentilerin ötesinde kalsa da sanayi üretimi bir tık yukarıda geldi. Fakat sabit varlık yatırımı Çin'in büyümesindeki en önemli kalem olduğu için burası küresel büyümeyi de tehdit eden bir kalem olabilir. O nedenle burası biraz can sıktı. Ve bugün en önemli veriler geliyor. Bir kere Amerika'daki tüketicinin nabzını tutan perakende satışlar var ve saat, e, Türkiye saatiyle saat onda, e, Fed'in faiz kararı geliyor.
Ve bununla birlikte projeksiyon açıklayacaklar. Projeksiyonun hemen ardından da saat yirmi iki otuzda F O M C'de yani Başkan Powell'ın konuşmaları gelecek. Şimdi burada ne bekleniyor? Ben sizlere kısaca bir geçeyim. Hatırlarsanız son toplantıda, Kasım ayı toplantısında Fed aylık on beş milyar dolarlık tapering olmak üzere varlık alımında azaltıma gitmişti. Peki bugün şöyle bir, e, analistlerin genelini ne bekliyor diye baktığımızda bunun aylık otuz milyar dolara hızla yükseltilmesi ve Mart ayında da net alımlara son vermesi bekleniyor. Mart'ta eğer buna son verecekse muhtemelen faiz artırımı için burada kendisini bir takvim arayacaktır. Öyleyse iki bin yirmi iki yılının, e, F O M C toplantılarına baktığımızda, e, Mart ayında sonlanması beklenen, e, varlık alım programında açıkçası Mayıs ya da Haziran ilk faiz artırımı için gelebilir. E, daha doğrusu Fed daha öncesinde elli baz puanlık son olarak bir faiz arttırmıştı. E, toplantı dışında bir faiz artırımına gitmişlerdi. Bu kadar acele ederler mi? Açıkçası veriler biraz acele etmesi gerektiğini gösteriyor. O yüzden Mart ayında varlık alımlarına son verip, e, şu üç ay, şu üç toplantı içerisinde, e, acil bir faiz artırımına gidebilir. Vadeli tarafa baktığımızda vadeli tarafta yine Fed öncesi biraz duruk, e, V I X'in arttığını görüyoruz ve bununla birlikte küresel risk iştahının bugün negatif veyahut da bekle gör pozisyonunda olduğunu söyleyebiliriz. Fed sonrası hemen Huobi Global terminalime geçiyorum. Huobi Global terminalimize baktığımızda son yirmi dört saatin en düşük fiyatı kırk altı bin dört yüz olmuş. Ethereum'da ise üç bin yedi yüz olmuş. Huobi Token'da ise dokuz otuz sekiz olmuş. Fakat gelişmelere baktığımızda Bitcoin düne göre yüzde iki buçuk yukarıda, kırk sekiz bin seviyesinden işlem görüyoruz. Ethereum'da bir nokta altmış bir, üç bin sekiz yüz ellideyiz. Huobi Token ise dokuz seksen dokuzda şu anda yüzde beş işlem görüyor yukarıda. Ve günün en fazla, e, yükselen coin'e baktığımızda R T'yi görüyoruz ve bununla birlikte altlarda şöyle baktığımızda Y G G ve hatta Z K S'nin olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Z K S biliyorsunuz ki bizim önerimiz içerisinde bulunan bir coin. Fakat bunu dipten düştüğü için ben bunu saymıyorum, yükseldi diye, e, asla söylemiyorum. Şimdi geçiyorum kantitatif terminalime. Kantitatif terminalimizde dün hatırlarsınız ki en yüksek yüzde elli birlik bir, e, yanılmıyorsam bir Luna vardı. Bunun dışında top yirmi içerisinde trend kuvvetini ölçtüğümüzde en kuvvetli şu anda AVAX'ın olduğunu görüyoruz. Matic'in olduğunu görüyoruz. Bunun dışında X R P ve Sol'un olduğunu söyleyebiliriz. Altlara geçtiğimizde altlarda Huobi Token en üst düzeyde, e, Near, e, yukarıda ki Near öneri listemizde. Burada size farklı bir grafik göstereceğim.
Matic, AVAX şu anda yükselenler içerisinde ve şunu söyleyeyim. Buradan bile bir ipucu arıyorum. Çünkü buradaki ipucu bana e, Near, Matic, AVAX gibi önemli coinlerin trend kuvvetinin en azından ilk sıraya girmesiyle piyasanın dip yaptığı konusunda haber bile veriyor olabilir. Bu nedenle bu grafikleri inceleyin. Eğer burada çok küçük market cap'li coinler varsa o zaman piyasanın çok fazla iyi gidebileceğini veyahut da e, endeksin, genel endeksin total iki dışında totalin e, Bitcoin dahilinde buna e, çok fazla eşlik edemediğini anlıyorum. Dolayısıyla bugünkü trend pozitif e, listesi beni haliyle memnun etti. DeFi'lerde iki yüz otuz beşteydik, iki yüz kırk bire çıktık. Stakinglere içine eklediğimizde iki yüz altmış yediye yükseldik. Grafiksel görünümde ise şöyle baktığımızda bu grafik içerisinde en iyi AVAX'ı görüyoruz. Haydi AVAX bir kere daha üç hane diyelim öyleyse. Aytunç, senin bana halen daha yayın borcun var. Buradan da izleyicilerimiz Aytunç etiketlerse şu AVAX'a bir yayın yapmayı da istiyoruz Twitter'dan. Ve devam ediyorum. E, AVAX yüzde dört demiştik. E, Amerikan on yıllıkları bir kırk ikide düne göre sabit. Dolar Türk lirası dünkü yüzde dört artışın ardından bugün yüzde bir buçuk yukarıda on dört buçuk lira seviyesine geldi. Altın bin yedi yüz altmış yedi dolarda. Burası faiz artırım endişeleriyle güvenli liman talebi görmediğini söylemiştik. Ve baktığımızda şöyle altlarda da Z K S, e, Hedera ve bunun dışında V U var. E, V U'nun da e, biliyorsunuz ki bugün de bir listelenmesi vardı. Dün söylemiştik. Theta toparlanmaya çalışıyor ama yarı yarıya eridi. Şimdi devam ediyoruz korku açgözlülük endeksinde. Buralardan bize çok bir şey çıkmadı. Çünkü halen de korku ve açgözlülük endeksine göre zayıfız. Fakat e, hem Elon Musk'ın tweet'i biraz piyasaya moral oldu. Hem e, buradaki trend pozitif listesindeki gördüğüm kadarıyla artık korku endeksinde Fed'den çok sürpriz, piyasaları çok bozan bir karar çıkmazsa sanki artık yavaş yavaş dipten toparlanma isteğinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kantitatif analizin kurallarını şimdiden işletmeye başlayabiliriz. En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Burası eğer toparlanmaya başlarsa Bitcoin yeniden elli yedi bin bandına gidebilir. Toparlanmaya başlarsa da Fed öncesi konuşuyorum biliyorum ama siz isterseniz bunu Fed sonrasına bırakın. E, bu tamamen sizin risk iştahınızla alakalı. Sanki piyasa buradan dip yapmaya geçmiş gibi. O yüzden dünkü yayında zincir verilerini iz-, incelerken biraz daha birkaç gün daha bekleyin demem, son kez bir şans vermem için de e, kırk beş binler bizim desteğimiz olsun. kırk iki binimiz de ana destek. Buralardan birine stop loss'u düşünebilirsiniz. Ve geliyorum Elon Musk'ın tweetine.
Elon Musk muhtemelen burada e, görüşümüze göre e, Shiba'yı biraz kıskanmış olacak ki Doge'yi ben biraz oturayım da pumplayayım dedi. Dolayısıyla e, şu anda e, Tesla veya Tesla'nın diğer yan ürünleri, onlar belli değil. Bunları Dogecoin'le satabileceğini söyledi ve Doge'nin de e, transferlerde en iyi işlem gören ve en kolay işlemlerde konu olan kripto para olduğunu bir kere daha yineledi. Acaba Tesla yeniden Bitcoin'le kabullere başlar mı? Veyahut da Tesla kendi e, bünyesine Bitcoin alır mıdan birlikte buradaki piyasanın da hareketlendiğini görüyoruz. Ve e, dün e, ilginç bir olay oldu. CoinMarketCap'te bir bug hatası yaşandı ve buradaki bug hatası ile birlikte beklediğimiz Santa rallisi e, kendisine geldi ve bununla birlikte Bitcoin'in fiyatı yedi yüz yetmiş sekiz milyar milyar dolar olarak gözüktü. Ve devam ediyorum. Tabii CoinMarketCap'i bozulunca e, böyle bir de e, tweet çıktı karşımıza ve bu tweet'e göre, işte CoinMarketCap'e göre ben, ancak gerçek hayatta olan ben şeklinde bir e, tweet atıldı. Gayet komikti. Şimdi devam ediyorum. Burada Senato'da biliyorsunuz ki dün e, ben hemen bir dakika bu arada defterimi alayım. Amerikan Senatosu'nda stablecoin'leri düzenleme hakkında bir toplantı gerçekleşti. Geçen hafta Temsilciler Meclisi'nden Fetih Marşı'na dönmüş istiyorlar. Fakat senatörlere takıldı ve senatodan öyle laflar çıktı ki gerçekten ben bir kriptocu olarak yok artık dedim. Şimdi ben hemen sizlere genel ölçekleriyle kısa kısa bahsedeyim ve e, burayı da açayım. Hatta biraz uzaklaştırayım. E, okumak isteyen varsa şöyle hemen e, bir yandan da durdurup bakabilir. Şimdi Amerikan Senatosu dün stablecoin'lerin düzenlenmesi hakkında bir oturum düzenledi. Genel ölçekte senatörler hakkında bir tereddüt hakimdi. Hatta direkt reddedenler bile oldu. İyi konuşana ben pek rastlamadım. Devam ediyorum. Senatörler buluşmasında şimdi stablecoin'lerin ihraççılarına yönelik bir an evvel e, yasa istendi ki net haklılar. Her iki tarafta düzenleyici yoksunluğunun altını çizdi. Neticede stablecoin'leri düzenleme getirmemesi, bu konuyu araştırmaması C E O'ların da söylediği gibi e, aslında yatırımcıyı mağdur eden kısım bu. Çünkü e, şöyle bir durum var. Demokrat Senatör Brown dedi ki yeni fantezi ekonomisi ismini verdi ve tamamıyla bankalar tamam riskli, fakat stablecoin'ler çalışan Amerikalıların, bakın altını çiziyorum, çalışan Amerikalıların paralarını riske atmada kolaylaştırıcı etken dedi. Tamam, riske atıyor da siz de düzenlemeyi getirmiyorsunuz. Dolayısıyla buraya bir K Y C programı, müşteri tanı programı veyahut da risk tanı programı da koymuyorsunuz haliyle. Ve devam ediyoruz. Stablecoin ihraççılarında Elinde bulundurabilecekleri, karşılık olarak ayırabilecekleri varlıkları bir sınıflandırması gerekiyor ki çok doğru ve devam ediyoruz. E, iki tane senatör direkt e, stablecoin'i reddetti. Hatta bir tanesi dedi ki iki bin sekiz krizi öncesi O T C piyasasını andırıyor dedi. E, ne olmuş iki bin sekiz krizine götüren neydi? Bankacılık sektörüydü. Ne Bitcoin vardı ne stablecoin vardı. C D O denilen e, Collateralized Debt Obligation diye e, burada birleştirilmiş borç senetleri söz konusuydu ve bunların bir Ponzi şeması dönüşmesiyle, hani kripto Ponzi diyorlar ya, tam olarak bir Ponzi şeması dönüşmesiyle birlikte e, üçgen şeklinde. Dolayısıyla bu da e, kripto paralardan ziyade bütün piyasalara, tüm dünyanın e, krize girmesine neden olmuştu. Yani hatta stablecoin'i slam, yani lanetledi, bayağı bir e, suçladı diyebiliriz. Ve devam ediyorum. Konumuz Tether. Tether de burada başka bir davaya karşı karşı çıktı ve e, şunu söyledi. Hepiniz bana karşı aynı davayı açıyorsunuz. Fakat işin aslını gelin ben size söyleyeyim. Siz bizden para koparmak için sürekli bizlere karşılıklı dava açıyorsunuz dendi. Nedeni ise şu, Tether'e ne zaman dava açılsa, Tether hatırlarsanız ki en son Eylül ayındaydı sanırım. on sekiz milyonluk bir e, para verdi. Beni bırakın, rahat bırakın dedi, gitti. Ve bunun yolunu görenler belki de Tether'e dava açtılar. Ama şu bir gerçek, bütün piyasanın şu anda bel kemiği Tether ve bunun bir şekilde kırılması gerekiyor. Kendi düşünceme göre burada ne yapılması lazım? Amerika isterse stable coin çıkarabilir. Yani dijital dolara yönlenmektense yine e, tüm piyasanın rezerv parası olma yolunda burada stable coin çıkarabilir, sabit bir dolar yap- yapabilir ve e, dolayısıyla burada dijital dolar çalışmalarını bu yöne yönlendirirse bütün piyasanın da bel kemiği Tether olmaz. Bundan açıkçası ben de çok rahatsızım. Neticede Tether'in burada bir kişi başında bir şirket var. Merkezi bir sistem. Biz merkeziyetsizliği savunuyoruz. O yüzden e, Tether konusunda e, kesinlikle e, bir e, düzenleme kesinlikle getirilmeli. Şimdi Mike Novogratz'ı biliyorsunuz. Mike Novogratz e, Galaxy Capital'ın, Galaxy Digital'ın C E O'su. Ve dedi ki iki bin yirmi ikide, başlık aldatıcı, hiç oraya bakmayın. iki bin yirmi ikide e, bizler iki bin yirmi iki başında Ocak ayında sert bir başlangıç bekleyerek yukarı doğru gitmesini bekliyoruz dedi. Sene sonu seksen beklentim vardı. Bunu yaklaşık geçen sene Kasım ayında ya da Aralık başında belirtmiştim. Belki bu biraz bir ay sarkabilir günümüzün haberleri dolayısıyla. Dolayısıyla halen de seksen bin beklentisinden kopmuş değiliz. Fakat kırk iki bin en yakın desteğimizdir. Buranın aşağısına in derse orada kolu kesmek gerekir. Şimdi devam ediyorum. Bir e, broker firması, Bitcoin'de çok fazla fonu var ve burası sermaye artırımına gitti. bir milyar dolar daha arttırdı ve yedi milyar doların üzerine çıktı sermayesi ve bununla birlikte Bitcoin'le alakalı yeni yatırımlar bekleniyor. Dolayısıyla e, önemli bir haber diyebiliriz. Solana girişim yüz elli milyon dolarlık GameFi, yani Gaming Finance'e fon ayırdı ve bununla birlikte yeni bir Solana fonu GameFi'ye girdi. Biliyorsunuz ki Huobi Venture, Huobi Girişimcilik de GameFi'ye yönelmişti. O yüzden tamamen bütün e, izlenimler Metaverse'e yönelik gibi görünüyor. Bu haberi görünce de aklıma dün Matrix'in oturduğum ilk bölümünü bir kez daha e, izledim. Gerçekten hani e, Matrix bu hafta sonu yeniden yeniden hani kırkıncı defa izlemeniz gerekiyor. Bir oradaki büyük oyunu görebilmeniz için. Şimdi devam ediyorum. Bank of England'da, e, İngiltere Merkez Bankası da kripto paralar hakkında bir an evvel regülasyon çağrısı yaptı. Yine F U D haberlerinin biriktiğini görüyoruz. Bu yüzden seksen bini belki biraz öteleyebiliriz. Çok uzak bir tarih değil. Ocak Şubat ayları olabilir. O yüzden e, yine bir F U D haberi karşımızda. Şimdi geliyorum Bitcoin'e. Dün Elon Musk'ın tweet'i tabii ki de bizim kurtarıcımız değil. Fakat piyasalara sanki tamam artık yeter e, duyurusunda bulundu. dört saatliğe geldim. E, neye geldim? Bir dakika, hemen ben tekrar günlüğe alayım. Şöyle biraz yaklaştıralım. iki yüz günlükte tutunmaya devam ediyoruz. M A C D'de zaten pozitif uyuşmazlık vardı. Bunu yazmış çizmiştik. Fakat şimdi bir yandan da momentumda alçalan trendini kırdı. Artık burası benim için bir tepki ihtimali noktasına geldi. Bu nedenle aşağıda kırk yedi bin beş yüz ya da kırk yedi binler yakın desteğiniz olsun. Şu andan itibaren tepkilerde elli iki bin beş yüz seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Yani işin özü Bitcoin'de artık hareketlenme başlayabilir. Devam ediyorum. Bitcoin'de hareketlenme başlayabilir. Fakat Ethereum oboyu yaptı. Burada üç bin dört yüzlere kadar bir hedef çizmiştik. Fakat dikkat etmeniz gereken konu şu. Bir, Ethereum şu anda pullback yapar mı? Geldik kırdığı noktaya hem omuz çizgisi hem de şuradaki trend çizgisine. O nedenle buraya pullback yapmaz, yani geri çekilmezse burası yukarı doğru kırar. Dolayısıyla üç bin dört yüzde burada sona erer. Bu nedenle geri çekilmelerde isterseniz şuralarda revize edin. Çünkü Bitcoin iki yüze tutunduğu dakika artık burası dönerse Ethereum'da negatif ayrışması için ben herhangi bir sebep göremiyorum. Hatta şunu söyleyeyim, momentuma bakın. Momentum alçalan trendde olsa da minörde yükselen de olsa da minörü tuttu. Dün buradan döndü Elon Musk'ın haberi sonrası ve şu anda momentumdaki alçalan trendi kırmaya hazırlanıyor. Burası kırması takdirde üç bin dokuz yüzler yine dört bin iki yüz ve dört bin beş yüz şu aralığa yeni bir sekme yapabiliriz. Hatta şurada alçalan trend çizersek de ihlaller silsilesi olsun, dört bin altmış ihlal etmezsek burası da karşımıza yine dört bin iki yüz elli seviyelerine denk geliyor. Ve Fantom'a bakalım. Fantom hatırlarsanız burada büyük bir obo yapmıştık ve obonun e, şuradaki hedefini şuralarda bir yerde görmüştü. Şimdi burayı e, bir kaldıralım hemen. E, çünkü burası bizim kafamızı karıştırmasın. E, neticede şurada obomuz bitmiş durumda. Ve devam ediyorum. Fantom burada çok ciddi bir ayrışma yaşadı. Günlükte şu anda bakın momentumu kırmaya o da hazırlanıyor ve M A C D toparlandı. Hatta M A C D pozitif uyuşmazlık veriyor. Şöyle yapalım.
Ve devam ediyorum. Kendisi iki tane alçalan trend yaptı. Son iki hamlesinde güzel de bir e, hacim geldi. Bu nedenle bugünkü e, yayının konusu da Fantom olsun. Fantom'un da yükselmesiyle birlikte, hatta bakın size şöyle bir formasyon da göstereceğim. Burada alçalan takoz formasyonu var. Dolayısıyla Fantom için ne düşünülür? Alçalan takoz formasyonunda şöyle gider gider sonra kırar ve Fantom da yukarı gider. Bu nedenle Bitcoin'de elli iki bin üç yüz, Fantom'da da ya şuraya çizdim diye söylemeyeyim ama e, burada da açıkçası takozun hareketine şöyle bir ölçelim. En yakın nokta yüzde yetmiş, en düşük noktaya baktığımızda yüzde yirmi beş, yani yaklaşık burada yüzde yirmi beş, yüzde ellilik bir sapma olabilir. iki on beşlere kadar devam edebilir. Sol'e geçiyorum. Sol'de benim kötülüğüm, kötülediğim hakkında bir yorum gelmiş. Zaten yüz kırklara bekliyorduk. yüz kırka geldi. Bu Sol'ün kötü olması değil, tam tersi sizin bir zararınız varsa korumak veyahut da gidip future'larda aşağı açış, e, satış yapmak anlamındaydı. Hani ne söylesem ben de bilemiyorum. İyi söylüyorum, iyimser konuşuyorum. Kötü söylüyorum, veyahut da düşecek diyorum, kötü söylüyor oluyorum. Hani o yüzden ben artık bir şey demeyeyim ama Sol de yavaş yavaş e, toparlanmaya başladı. Günlük kapanışı da yüz yetmişin üzerinde yaparsa Sol buradan biraz daha kurtarır. Ve geliyorum Near'a. Hatırlarsanız e, şöyle söyleyeyim. on Aralık'ta, yani beş gün öncesinde Near hakkında bizler bir e, alım e, için e, burada Twitter'daki Huobi Türkiye kanalımızdan bir e, not yayınlamıştık. Ve bu nota göre dün bir baktım Near şu anda on dolarda, e, otuz altı dolara kadar gitmiş Huobi borsasında. Şimdi ben buraya bir Near yazayım. Bir de buna bir Binance'ten bakayım. Çünkü Binance'te baktığımda da Binance'te de on yedi doksan beşlere kadar çıkmış. Burada dün Fat Finger mi oldu? Henüz daha bakabilmiş değilim. Bu konuda e, açıkçası bizim de hazine bölümümüz, yani e, artık taşındık gerçi de e, Çin tarafıyla görüşeyim diyecektim. Fakat e, Near açıkçası gayet güzel giden bir coin ve Near'ı da çok fazlasıyla beğeniyoruz. Ben hemen e, bir geri alayım. Şimdi tabii bu grafik bizi bozdu ama e, biz burada neticede alçalan trendin aşağısına indik. Şu anda yukarıya çıkabilmemiz için, şimdi şöyle biraz geleceğim, kusura bakmayın biraz mahvolmuş, ortalık dağılmış. E, on bir yetmişin üzerine çıkmasıyla Near içerisinde de yine hareketler söz konusu olacak. Umarım e, dinleyip Near'a girmişsinizdir ve bir şuralarda bir yerde kar koymuşsunuzdur. Bundan en azından yararlanmışsınızdır. O yüzden Near'da bizim sevdiğimiz coinlerden biri olarak yine böyle bir anıyı da bırakalım diyelim.
Öyleyse bizden bugünlük bu kadar. Ben yine biraz fazla konuşmuşum ama Fed var, senatörler var ve önerdiğimiz coinler piyasanın toparlanması ve tepki göstermesini beklediğimi söyledim. Umarım ben yararlı biraz olmuşumdur. Lütfen kanallarımızı takip edin. Huobi Türkiye YouTube ve Huobi Türkiye Instagram, Twitter, Telegram hepsinden bakın. Hepsine farklı içerikler yüklüyoruz. Tamamen sizi gün içerisinde beslemek için. Kendinize iyi bakın. Tekrardan yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.